Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu videomda sözleşmeyi bilmek neden önemli, bilirsek ne olur, bilmezsek ne olur, hayatımızda neler değişir ya da neler değişmez, değişmemesi gerekenler var mı, değişmesi gerekenler var mı, bunlar ne kadar bizim elimizde ya da bizim elimizde olmayanlar neler, kendimizin yapabilecekleri neler sözleşmeyle birlikte. Sözleşme nedir? Kader planımızdır. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bu konuda detaylı anlattığım Akışık Kayıtlar Mucizesi 1, 2, 3 serisi var. Bunu okuyabilirsin. Bu kenarda dursun cepte. Bu ayrıca sözleşmeye bakıyorum ben. Ondan sonra sözleşme nedir? Sözleşme kısaca kader planı, senin kaderin. Hayata gelmeden önce sözleşmeni sen seçtin. Hani diyorlar ya kader değiştirilemez. Bu kocaman ayrı bir konu. Bununla birlikte o kaderimizi işte ana hatları biz belirlenmiştir. Spatyum'da seçiliyor ve hatta biz seçiyoruz ama ana bizim tali yolları tabii ki değiştirebiliriz. Ve hatta o kadar güzel bir şey ki o ana hatlardan bile kimi zaman yürümeyebiliriz. O kadar özgür irade var ki, hür irade. Böyle bir yasa var ilahi sistemde. Dolayısıyla Tanrı bize kolumuzdan tutup da sözleşmemizde ilerlememizi sağlayabilir mi? Evet, sağlayabilir ama bunu yapmıyor. Sözleşmeyi bilmek neden önemli? Biz kişisel fıtratımızı, kendi fıtratımızı bilirsek, ben kimim, neden geldim, neden bu nefesi alıyorum, niye buradayım <laughs> dünyada? Hani herkesin var olma sebebi vardır ya, sen niye varsın? Herkesin bir şeyi vardır yani, kendini tanıması için çok önemli. Çok önemli buluyorum çünkü bir adam tanıdım mesela. Adam çok güzel yemek yapıyor ama normal hayatta yapmıyor. Çünkü hani biraz yemek yapmaktan utanıyor. Erkekler yemek yapar mı diye bir durum var onda, bilinçaltı kalıplarında. Ondan sonra adamın sözleşmesine baktım ama adam aşçı, sözleşmesinde aşçı olması lazım. Ve bu adam o kadar güzel yemekler yapıyor ki ama kendini kısıtlıyor yani, onun aşçı olarak bir dükkan açması lazım. Küçük ya da büyük. Çünkü sözleşmesi bunun üzerine. Ben ona sözleşme bakmadan önce böyle bir şey bilmiyordum. Sözleşmeden sonra dedim siz aşçı olmanız lazım diye. Yani bu adam şimdi marangoz da olsa, pencereci de olsa, <laughs> tencereci de olsa, bilmem ne işte kapıcı da olsa, ne diyeyim işte boyacı da olsa, başka başka mühendis de olsa, doktor da olsa mutlu olamaz. İçindeki bitmeyen boşluğu, yalnızlığı dolduramaz. Neden? O adamın aşçı olması lazım. Onun gibi. Geçen bir videomda örnek vermiştim. Bir doktor 40'ından sonra heykel yapmaya başladı ve çok mutlu bir sürü ödül aldı diye. O adam heykel tıraş da olmuş, yani tuhaf. Ofisine gittiğinde acayip heykeller görüyorsun ve her biri ödül almış.
Ve çok önemli yerlerden ödüller. Şaşarsın yani, şaşarsın. İnsanlar bir ömür uğraşıyor. Demem o ki insan bir şey olarak doğuyor, bir şey olarak doğuyor. Birisi çok güzel dans ediyor. Onun fıtratı o. Benim bir tanıdığım var. Bak şimdi. Benim bir tanıdığım var. Ya kız belli ki sporcu. Allah aşkına. O kadar belli ki. Tavana çıkan bir kız olur mu? Yeteneksizsinize katılman lazım dedim. Yani yürüyor, tavana çıkıyor yani. Şaka gibi değil mi? Şu anda beni acaba gerçek mi söylüyor falan diye düşünüyorsundur. Ben böyle ağzım açık kalarak baktım böyle. Aa falan diye. Ama etrafı falan bir şey yapmıyor. <laughs> Yani belli ki onun fıtratı jimnastik, beden, hani böyle bedenle ilgili atraksiyonlar, bunları seviyor ya, bunları seviyor. Jimnastik, yani o kız dağa tırmanır. Jimnastik yapar, çok iyi dans ediyor. Yani bu tür şeylerde çok iyi. Demek ki fıtratı, yani sözleşme aslında bizim fıtratımız. Allah bizi bir şey için yaratıyor. Bir şey için yaratıyor. O fıtratı öğrenmek çok önemli. Bu konuyu çok çok önemsiyorum. Belki bu kadar çok önemsediğim için 3 tane bu konuda kitap yazdım ve bu kadar video paylaşıyorum. Çok sevdiğim bir yazar var benim. Çok çok sevdiğim bir yazar. Adem Güneş. Adem Güneş'in konuşmalarının arasında spiritüel şeyler de çok fazla buluyorum. O adamın söylediği bir şey var. Çok aklıma takıldı ve aslında adam bizim sözleşmemizden, sözleşme demese, o kelimeyi kullanmasa bile sözleşmemizden, kaderimizden bahsetti bir yerde. Diyor ki aslında insanı anlatıyor ya, hani insanın da çocukluğunu anlatıyor. Allah her insanı bir fıtratıyla yaratıyor. O kadar doğru ki. O kadar doğru ki. Bak şimdi fıtrata ineceğim. Sözleşmenin neden önemli olduğunu buradan anlayacağız. Oradan anlayacağız. Fıtrat konusunu anlatmam lazım. Fıtrat insanın doğası. Allah bizi ne için yarattı? Diyor ki her çocuk farklıdır. Yani aslında her insan farklıdır. Bir günün birinde sen de bir çocuktun. Değil mi? Şu gün <laughs> günümüzde büyüdün ama içindeki çocuk büyümemiş olsa bile bir zamanlar sen de bir çocuktun. O yüzden çocuktan bahsediyorum. Ve insanın özü de zaten çocuktur. Dolayısıyla o fıtratı bizim bulmamız lazım. Kimilerinin fıtratı değişiyor. Kimilerinin fıtratının değişmesi iyi değil. Mesela kişinin aurası sarıysa onun fıtratında eğlence vardır. Her işi eğlenerek yapmak ister ve eğlenmezse o insan ölür. Kahrından ölür ya da hasta olur. Ve sözleşmesine baktığımızda da muhtemelen eğlenceyle ilgili bir iş vardır. Turizmdir, başka bir şeydir, şarkı söylemektir ama işin içinde muhakkak eğlence olur. Örnek verdim ben. Şimdi kimisi avukattır, çok disipline gelebilir, iradesi çok kuvvetlidir, uzun uzun saatler çalışabilir. Onun fıtratının yapısında da bu vardır. Yaratılış. Kimisi sporcudur.
Kimisi çok iyi yüzer, kimisi balık gibidir, 5 saat sudan çıkmaz. Onun bir fıtratı var. Ama şimdi o kadar güzel bir şey ki şu cümle çok güzel. Yani sen, Einstein'ın şöyle bir şey vardır ya, aslında herkes yetenekli ama sen bir balığın dağa tırmanmasını beklersen o zaman balığa yeteneksiz dersin. Değil mi? Çok doğru bir şey, çok doğru. Neden? Balığın fıtratı yüzmek üzerine. Doğru değil mi? Bir yılanın fıtratı, doğası sürünmek üzerine. Kuşun fıtratı uçmak üzerine. Şimdi senin fıtratın, senin doğan, senin yapın neyin üzerine bunun bilmezsen çok başka saçma sapan bir konuda ömrünü heba edip hiç de oralarda bezin olmadan, hiçbir şey elde edemeden dolanıp durursun. Neden olmuyor, neden olmuyor, benim işim niye gücüm rast gitmiyor, ben niye yapamıyorum, bu kadar mı beceriksizim, yaptığım hiçbir şey olmuyor, bu kadar insanlarla tartışıyorum, ne kadar çok çalıştım ya Rabbim, ne kadar çok zaman harcıyorum, bayram demedim, <laughs> seyran demedim, gece 11 oldu çalıştım, neden, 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 neden? İşte fıtratın orada değil. Senin doğan orada değil. Sen bambaşka bir yerde olmalısın. Sözleşmeyi öğrenmek bu yüzden önemli. Bu yüzden önemli. Bu yüzden önemli. Burayı çok güzel anlattım sanıyorum. Şimdi kendi açımdan kendimle alakalı bir şey söyleyeyim. 10 yıl başka bir sektörde editörlük yaptım. Ondan sonra uluslararası bir dergide editörlük yaptım. Bayramda, seyranda, gece 11'lerde deyince kendim aklıma geldim. Tatil yapmadım. Çok da yoruluyordum. Ama istediğim başarıyı mı diyeyim, mevkiyi mi diyeyim, o kadar mutlu olmadım. Ondan sonra yani hani benim gözümde o kadar yükselemedim. Çünkü benim daha büyük hedeflerim vardı. Çünkü sebep çok basitti. Benim fıtratım orada değil. Ben spiritüel bir insanım. Buradan 5 kilometre gitmeden daha kolay astral seyahat yapıp Sirius'a ya da Andromeda'ya gidebilirim. Çünkü buna uygun, yapım buna uygun. Ya da bir insanın ağrısı olan bir insanın sırtına ya da herhangi bir yerine elimi koyduğumda bana ağrısının neresi olduğunu hiç söylemesin. Elim ağrının nerede olduğunu bulur. Elim kendisi buluyor. Neden? Çünkü fıtratım buna göre, yaratılışım buna göre. Diğer işleri de aynı, senin de yani bir sürü işin vardır, yapabileceğin bir sürü iş. Ama senin doğanı öğrendiğin zaman işte sözleşmeyi öğrenmek bu yüzden önemli. Sözleşme senin fıtratının ne üzerine olduğunu öğrenmek. Bir kadın oldu hayatımda, sözleşmesine baktım. Anlatırken her zaman meleklerimin beni yönlendirdiğini düşünüyorum. Aklıma bir şey geliyor, oradan oraya geçiyorum. Ama hep meleklerim yönlendiriyor. Sözleşmesine baktığım bir kadın oldu. Kadın 55 yaşlarındaydı. Kadın hiç resimle ilgilenmemiş. Ben bu kadının ressam olduğunu, ressam gibi yetenekli olduğunu gördüm. Ondan sonra dedim ki sözleşmesine baktığımdan sonra Sizin yeteneğiniz resim üzerine, bununla ilgilenmelisin. Çünkü resimde çok ilerleyeceksin. Tabii ilgilenirsin, ilgilenmezsin ayrı konu ama bununla ilgilenmek sözleşmende, yani senin kader planında. Kadın da bana şöyle bir şey söyledi. Ay dedi, bu zamana kadar hiç resim yapmadım, elime kalem almış değilim ama dedi bizim sokakta bir resim kursu var. Bayağı ünlü de bir yer. Birkaç kere ben oraya üye olmak, kursiyer olarak katılmayı düşündüm ama aklımdan geçti ama yapmadım. Ben dedim bir yapın, güzel olacak. Kadın, bu bahsettiğim kadın daha önce hiç eline kalem almamış teyze. <laughs> Şimdi oraya gitmiş. Bu ressamlar falan hepsi kafasına üşüşmüş. Niye dersen, kadında öyle bir resim yeteneği varmış, öyle bir resim yeteneği varmış ki bana aylar sonra yazıyor, bunları anlattı. Hocam dedi, ben resim sergisi açmak üzereyim. Nasıl ya dedim, resim hiç başlamamıştınız, nasıl sergi birdenbire? Böyle böyle oldu hocam, ben çok yetenekliymişim gerçekten. Bütün hocalar benimle çok ilgilendi. Ondan sonra yani ben her şeyi çizebiliyormuşum zaten. Acayip ilgileniyorlar benimle. Bana bir şaheser gibi davranıyorlar. Kadının sözleşmesinde çıktı zaten. Bak fıtratı onun üzerine, değil mi? Kadını tanımam etmem. Ama sözleşme onun üzerine demiştim. Kadına daha önce resimle hiç ilgilenmemiş. Ne alaka falan demişti. Ama işte Allah onu öyle yaratmış onun için. Sözleşmeyle ilgilenmek neden önemli biliyor musun? Sözleşme gitmen gereken bir yol var. Orada bir hikaye var. Oraya gidersen orada bir şeyler yaşayacaksın ve aslında orada yaşayacağın şeyler belki binlerce insanı etkileyecek. Aslında o insan o hikayeyi bozduğu zaman, burası çok önemli. O hikayeyi bozduğu zaman sadece kendi hikayesini, kendi yapısını, kendi fıtratını yerine getirmemiş olmuyor. Bir sürü insanın oyununu da bozmuş oluyor. Sen bir adamla evlenmiyorsun, bir adamla evlenmen lazım. Onunla birlikte bir sözleşmen var. O adamla evlenmediğinde bir, ondan olacak çocukların olmuyor. İşte kayınvaliden bilmem ne, görümcen, akrabaların falan filan, bunların hiçbirisi olmuyor. Belki onun vasıtasıyla onun işini kuracağı işe geçeceksin. Oralara geçmiyorsun. Belki o iş vasıtasıyla yeni arkadaşlıklar edineceksin. Ve orada tanıyacağın insanlar ve orada olaylar olacak. Belki yurt dışına, şehir dışına başka iş değiştireceksin. Yeni işler yapacaksın. İlişkiler, yeni gelişmeler olacak. Bunların hiçbirisi olmuyor. Bu bir serüven, kelebek etkisi misali. Bir kişi sözleşmesine uymadığında başka şeyler oluyor. Değil mi? Güzel bir konu bu. Harika. Ya ben bu konuyu daha net anlatmak istedim ki parça parça bu konuyu çok derin derin anlatmaya çalışacağım. Bu video güzel oldu. Bu videoda sözleşmeyi bilmek neden önemli? Sözleşme nedir? Bunu bahsettik. Sözleşme nedir? Biraz buraya indik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sözleşmenize uymanız ve mutluluk temennisiyle.